Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile daha karşınızdayım.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi kuzucuğun hesabındayız. Arkadaşlar ne çeksem ne çeksem diye düşünüyordum. Daha sonrasından aklıma kuzucuğa böyle bir sürpriz yapmak geldi. Ne bileyim, siz seviyorsunuz kuzucuğu, ben seviyorum kuzucuğu. Video atıyoruz, video izleniyor çok şükür. Ben de dedim ki böyle güzellik yapalım. Kuzucuk da yanımda. Birazdan U C yüklemesini yapacağız. Birazdan bu hesabı biraz daha dizeceğiz. Kuzucuğum hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya yine eski kuzucuğa attığınız like'lar gibi, kuzucuk videolarına attığınız like'lar gibi güzel bir like sayısı bekliyoruz. Aboneliklerinizi, kuzucuk bir milyon olamadık ya. bir milyon olmamız lazım, abone olmuyorlar kuzucuk.
Arkadaşlar abone olup ve like atmayan bizden değildir. Ee, bu kadar. Bu videoda on bin like bekliyor.
<laughs> İnşallah inşallah güzel bir like geleceğini düşünüyorum. Kuzucuğun şu an hesabında kuzucuk ne eksik yeni gelmeyenler? Aa, senin nihai çok eksiğin var. X-Suite'lerin var. Abo, sende kolcu seti mi var kuzucuk?
Evet, hadi maskelere gir.
Maskelere girdim. Aa, kuzucuğun hesabı da nadir oğlum. Kuzucuğun hesabı da güzel ama nihai eksikleri var. Birazdan o zaman bu hesaba bir tane daha nihai çıkaralım. Çünkü biz videodan önce konuşurken kuzucuk yeni nihaiyi çok sevdiğini söyledi ve alamadığını söyledi. O zaman bu nihaiyi almak için hızlı bir şekilde U C yükleyelim ama bu hesapta toplamda altmış sekiz koleksiyon var. Bu koleksiyonların yanı sıra bu hesapta iki nihai, yüz otuz bir destansı, yedi yüz yirmi iki moraya ve yedi yüz seksen üç tane de bilmem ne öğesi var. otuz altı yükseltilebilir silah falan. Belki yeni gelen o nihai çarkından avgu da çıkartırız. Yeni bir yükseltilebilir silah daha ekleriz hesaba diye düşünüyorum. O zaman hızlı bir şekilde I D'mizi alıp U C yüklemeye geçelim. Arkadaşlar U C'lerin <laughs> oğlum cins cins sakız çiğneme lan. <laughs> Beyler U C'leri de Yakamoz Pin'den alıyoruz.
Evet, tamam, pardon.
Sizler de açıklama kısmındaki linkten uygun ve güvenilir şekilde U C'lerinizi alabilirsiniz. Ben şu an için buradan sekiz bin yüz U C'yi alacağım. Ama sizler isterseniz beklemeli U C'ler de var. Burası yenilenecek. Burada da daha uyguna, mesela üç yüz beş yüz T L uygununa sadece altı yedi saat gün içerisinde beklerken yükleniyor. Bu da çok uygun, bir sorun yaşamazsınız. Beklemeli U C'lerde de satın alabilirsiniz. U C siparişimizi verdik. U C'ler geldikten sonra hızlı bir şekilde devam edeceğiz.
Gel buradayım.
Arkadaşlar Arkadaşlar U C'miz yüklendi. Şimdi hızlı bir şekilde gelelim satın alma hediyesinde muhtemelen evet. Maalesef U C kasasını tamamlayamadık ama iki tane materyal aldık kuzucuk. Şey yapmak istediğin var mı ya? Yükseltmek istediğin silah falan. Hangi silahlar var?
Oldu. Ee, onu yükseltebiliyorum.
Kertenkeleyi deneyeceğim.
Deneyeceğim. Belki burada açtığımızda bu X bu nihai de yanında materyal falan filan da katabiliriz. Aslında güzel bir açılım bekliyor bu diye. Kuzucuk burayı on altı defa açmışsın. Bir şey aldın mı?
Yok.
Hiç.
Hiçbir şey alamam.
Sen şimdi izle. Abini bir izle. Benim amacım buradan sadece nihai almak. Sen bu nihaiyi mi istiyorsun yoksa geri dönüşteki nihaiyi mi? Kuzucuk.
Ee, ee, diğerini istiyorum.
Bunu.
Bunu.
Tamam, o zaman arkadaşlar sizler de yorumda belirtin.
Ee,
Bu nihai mi daha güzel, diğer nihai mi daha güzel? Bir tekli bir onluyla başlıyorum. İnşallah güzel bir açılım bizi bekler. Şanslı bir açılım bizi bekler. Kuzucuğa tek onlu da aldığımızı düşünsenize X-Suite'i. Kuzucuk tutamak mutamak çıktı. Avgu çıkarırsak tutamağı da alırız diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
İnşallah ya, inşallah.
Bir onlu da ya Avgun şeyleri geliyor, eklentileri geliyor. Avgun eklentileri geldiği için bu demek oluyor ki bize ilerleyen zamanlarda Avgu da verecek. Hani benim düşüncem bu.
Taktik vereyim mi?
Ver taktik, ver taktik.
Ee, şey U C'ne gir çık at.
Girdim çıktım attım.
Tamam, onluya iki kez fake at.
Birinci fake, ikinci fake.
Tekli vur bir tane, sonra onlu vur geldi.
Bir tane animasyonu geç. Tekli vurdum. Üç tane boya verdi. Bir tane de onluyu yapıştırdım. Kuzucuğun çıkarma taktiği molly verdi, dört x verdi falan filan. Abo bizim bunu almamız lazım ya. Kuzucuk altı bin dört yüz U C alırız mı? Düşünüyorum. Almamız lazım. Kesin almamız lazım. Büyük sıkıntı. Bir tane daha onluyu yapıştırdım. Artık hızlı hızlı gitmemiz lazım. Oo kuzucuk bu hesabın şansı ne lan böyle? Berbat bir şansın var lan.
Kötü kötü.
Senin şansın bu kadar kötü müydü ya normalde?
Ya of ya. İnşallah ya. Sen açıyorsun ya, ondan dolayı öyle.
E, normalde şanslı yani.
<laughs>
O zaman bu videoya like atanlar için bir tane daha onlu yapıştırdım. Anasının gözü artık. Anasının gözü şunu bile vermedi bize ya. Şunu bile vermedi ve beş bin U C. Abo sıkıntıdayız ha. Oğlum biz bu nihai alamazsak ne olacak? Kesin almamız lazım.
Abo.
Mücevher. Oo, iki, iki tane mücevher attı lan.
Aa, iki tane.
Çok iyi, çok iyi.
Ha.
Buradan da verecek şimdi kırklık da burası da alacağız falan filan. Abi bizim bunu net bir şekilde hızlı bir şekilde direkt nihai almamız lazım çarktan. Çünkü daha buradan çıkıp şeye de gitmemiz lazım. E o Mighty'ye de gidip Mythic'ten ne alacaktık? Kuzucuk video öncesi bir şey istemişti. Sen buradan hangisini istedin Kuzucuk?
Ee, gençlik ateşi mi? Yok, şey istiyorum ben. Örümcek.
Örümcek? Hangi örümcek?
Aşağı in. Be beyaz in.
Bu.
Ah evet.
Örümcek seti. İnşallah dur bakalım. Daha yani sekiz bin yüz U C yetmeyecek gibi satın alma hediyeleri eklenseydi bir tık daha fazla U C'miz olacaktı ama maalesef ona da ulaşamadık. Haydi. Haydi oğlum. Bir yani şuradan güzel bir şey atman lazım artık. Avatarı da aldık. Tamam, avatarımız da var. üç bin yedi yüz U C. Büyük sıkıntı. Vallahi büyük sıkıntı. Yani Ne attı? Güzel. Bir tane daha attı. Çok güzel. Molly attı. O da paraya çevrildi. Bir tane daha araba attı. Dört tane var. İki tane daha mücevhere ihtiyacımız var sadece. İki mücevher. İki mücevher daha alırsak bizim için okey gibi duruyor. Hadi bismillah. Ne o? Susturucu mu bu? Susturucu attı Avgun susturucusunu. Ya oğlum şaka maka bir yana. Hesap çok şanssız kuzucuk, senin suçun.
Ya benim suçum değil ya.
Sen bir taktik daha ver.
Oyun ee, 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 iki tekli bir onlu.
<laughs> İki tekli bir onlu taktiği. Birinci tekli yine avuktan bir şey verdi. İkinci tekli. Üçüncüyü de onlu olarak hissettiğimde vurdum. Hadi bismillah. Hadi oğlum. Kuzucuk kuzucuk. Sen taktik maktik verme bir dahakine kuzucuk.
Abi.
Sıkıntı büyük. Vallahi sıkıntı büyük. Devam ediyorum. Bir tane daha onlu, hızlı hızlı. Bir tane daha mücevher verdi. Çok güzel. Çok güzel. dört oldu.
Son bir tane. Bir tane.
Son bir tane kaldı. Bir tane kaldı. O bir taneyi de alırsak zaten istediğimizi, yani hedefimizdekini alıyoruz diye düşünüyorum ben. Bir tane daha onlu vurdum. O bir tane mücevheri de şimdi vermen lazım. Vermedi. Ama bayağı bir şey verdi. seksen beş. on beş tane şeye ihtiyacımız var. Oğlum nasıl olacak lan bu? Son onlumuz mu kaldı?
Bir, evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Son onlu kaldı kuzucuk. Hadi bismillah. Oğlum çıkması lazım. Yoksa ekstra U C takviyesi yapmamız gerekecek. Bir tane daha onluyu kuzucuk senin için vurdum. Ananı avradım.
Ah!
Ananı avradım. doksan üç. yedi tane lazım sadece. Şaka mı lan bu?
Ah!
Teklilerden gideceğiz. Kaç tane? altı tane lazım. beş tane lazım. dört tane <laughs> lazım. Ananı avradını. <laughs> Aa kaça dönüyor? Kaça dönüyor? üçe döndü. Bir tane kaldı. Vurdum.
Aldık.
Aa aldık aldık. Evet evet evet. Oğlum korktum lan alamadık diye kuzucuk. Vallahi billahi korktum. Kuzucuğa bununla birlikte şu iki tane mücevheri de buraya eklediğimizde toplamda tam altı tane mücevher yapıyor. Bu altı mücevherle birlikte de geri dönen nihai alıyoruz değil mi kuzucuk?
Hayır hayır buna değil.
Hangisi? Bu mu?
Değil. Aa!
Hangisi lan? Ha sen planör mü istiyordun?
<laughs> Hayır.
Aa, o sana bir şey değil mi? O kadar A U G'un.
Ya bunu bunu bunu. Hayır avuk da değil.
O, <laughs> bak dinle dinle.
Avuk da değil.
A U G'un o kadar şeyi çıktı bize. Eklentisi çıktı. Gel bence A U G alalım.
Ee, bence
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Abi nihaiyi alalım, nihaiyi alalım. Oğlum ni Kuzucuğa yeni nihayesi hayırlı uğurlu olsun. Bu videoya like atan herkesin de inşallah nihayisi olsun. Değil mi kuzucuk? Kuzucuk şeyi geliyor, şeyi geliyor.
İnşallah, İnşallah, inşallah.
Geriden geliyor kuzucuk. <laughs> Vallahi sekiz bin yüz U C'ye bir tane bu nihaiyi almak bile bence şu an için okey bir durum diye düşünüyorum. Böyle bir tipimiz oldu. Oğlum bu karakter sabahtır böyle oynuyor lan. Bir dur lan. Bir dakika ya. Şunu bir öp, tamam. Kuzucuk.
Efendim abi, çok teşekkür ederim adamsın.
Var mısın? Var mısın V S'ye yeni nihainle birlikte? Seni bir...
Gel ben sana bir on fark attım.
<laughs> Kuzucuk çok tehlikeli arkadaşlar. Bakmayın öyle sesine mesine, harbi güzel oynuyor.
Vay Demet ablam hoş geldin.
<laughs> O zaman hadi bakalım. Hadi bakalım V S'ye geçelim.
Oha bedava eldiven de veriyorlar yanında. Vay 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 Demet ablam.
<laughs> Hadi bakalım V S'miz başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Kuzucuğa bakacağız. Kuzucuk çok tehlikeli bir oyuncu. Tekrardan söylediğim gibi. Bakalım bize karşı neler yapacak ama hiç Mehmet Uğur'la V S atmamışsın Kuzucuk. Ben sana söyleyeyim.
Hiç kuzucukla vs atmamışsın kardeş yani sıkırımlarda hep yani tek başına bir ve dört atan oyuncuyum. Aynen öyle hocam.
Aa bak ikimizde de aynı set. Hadi bakalım kim yenecek? Kim yenecek? Kuzucuk'la da ilk defa bir v bir atıyorum. İyi oynadığını biliyorum. T D M'i çok iyi oynadığını biliyorum ama bakalım bizim karşımızda neler yapacak.
Kısaca şunu söyleyeyim arkadaşlar, Mehmet abinin işinden geçeceğim. Ee, şey birazcık bir on fark atmamamı söyledi kendisine. O da ben tamam dedim yani, anlat.
<laughs> Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Sakin ol kuzucuk.
Sakiniz sakiniz. Oynayamam.
Tamam. Sıkıntı yok.
O.
Kuzucuk da kapalı oynuyor. Onun avradını. Uy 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 uy. Kuzucuk sakin ol. Kuzucuk biz. Ama böyle. <laughs> Kuzucuk.
Ama bak şunu atmazsam, atmazsam olmaz.
Kaç fark atacaksın?
Ee, bir dakika. Şunu ee, şey tamam.
Oo, A V M M A V M çekiyoruz he.
Yok oldu. Ya ya gel bakalım. Öldük.
Aa, geri kaçıp böyle.
Gel bakalım.
Ananı avradını. Hayır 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 hayır. Yat lan aşağıya kuzucuk. Allah belanı vermesin. Canım bir kaldı.
Öldüm ben.
<laughs> Canım bir. Oğlum manyak oynuyor bu çocuk lan.
Tamam. Vaa!
Sakin ol kız.
Valla valla içimden
Biz de biliyoruz kuzucuk bir şeyler.
bir bir Allah'tan elmasını söyle arkadaşlar, çaktırmayın. Oo Mehmet abi çok kapalı oynuyor arkadaşlar. Mehmet abi herhalde şu üç eseleri istiyor.
Ya bak kapalı oynuyorsun deyip bana psikolojik baskı yapıp beni kendisine çekip öyle vuruyor. Bu çocuk da böyle tehlikeli bir çocuk. Gel gel gel.
Of ya.
Ay! Ne işin var lan orada senin? Deli deli yerlere çıkma manyak herif.
Oha lan. Mehmet abi sen bu kadar sağlam oynamıyordun, ne olsun ya?
<laughs> Ama sen benimle hiç vs atmadın. Ben sana söyledim kuzucuk. Ananı avradını. Ne işin var lan orada deli?
Söyleyeyim.
Oğlum mermi gitmiyor.
Ölmeye başladık ya. Aa, hiç oynayamıyorum.
Ya işte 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 işte.
Hiç oyun oynayamıyorum. İnternetim çok kötü benim ha.
Aa, bahaneler mi başla? Oha.
Bahane değil, çok kötü internetim.
Oha oha. Yemin ederim kendi H S sesimi kuzucuğun mikrofonundan duydum.
Bekle. Ben sana bir üç hesabım da gör sen.
Gel, at bakayım hadi atabiliyorsan. Gel bakayım, neredesin hani?
Bir dakika.
Oğlum bu çocuk deli oynuyor ya.
Mehmet abi ben hiç oynayamıyorum.
Nasıl oynayamıyorsun oğlum? Ben mermi atamıyorum ki sana. Daha sana bir tane H S vuramadım kuzucuk.
Ya nasıl benim adam oynuyor?
Daha sana bir tane H S atamadım kuzucuk. Sıkıntı yok, hala beş dört, hala öndeyiz. Allah belanı vermesin, orada ne işin var?
Herkesin de değilsin Mehmet abi.
Sıkıntılı, sıkıntılı.
Hmm, kuzucuk başladı.
Başladın mı sen?
Açık açık.
Uf.
Oo!
Güzeldi, güzeldi. Ding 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 ding. Rahatlama seansı.
Bak şimdi beni rahatlaması yapacağım.
Al sana rahatlama seansı.
Ya internet ne oluyor?
Ya internetinle ne alakası var?
Işınlanıyor.
Yalan atma be. İnternetinle alakası yok. Ya mermi gitmiyor. yüz on dokuz vurmuşum.
Ben çok çıldırdım. Sen bekle.
Oha. Sıkıntı yok. Uy.
Bekle sen. Oo! Mehmet abiden güzel şeyler geliyor. Mehmet abi vuracak şimdi beni. Mehmet abi gelme. Mehmet abi gelme.
Ama kuzucuk böyle kaça kaça oynanmaz, ben sana söyleyeyim. <laughs> Kaça kaça oynuyor. Kaça kaça oynuyor sadece. Kuzucuğu göremiyorum şu an. Oğlum senin oradan, sen deli misin çocuk ya? Sana bir A V M vurmadım mı?
Oo, Ahmet A V M diyorum ya.
Half of the match is over, and
Bekle.
Oha!
the blue team is in the lead.
Bir tane daha sıkı öldüm ben. Oy! Ne ya? Ne güzel vurdum işte seni.
Ne yapacağız?
Oha! Galiba üç H S yedim değil mi? Ding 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 etti mi sende? Etti.
Üç attım yani. Etti.
Ya hayır be. Hayır be oğlum be.
Mehmet abi kaçma, nereye gidiyorsun?
Kaçmıyorum oğlum. <laughs> Ben senin üstüne üstüne geliyorum ya. Ama kuzucuk ben sana yeni nihai aldım. Sen bana niye fark atıyorsun ya?
Ya ben kaçmıyorum, oynayamıyorum. Ne diyorsun ya? Bir şey söyleyeyim mi? Elim şimdi daha yeni yeni ısınmaya başladı, yemin ediyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Benim de elim soğumaya başladı. Niye böyle oldu? Ben ne güzel vuruyordum ya az önce çıt çıt. Oy! Canıma bak. Sıkıntı yok.
Evet bak iki yüz. Oo! Enes'e bak.
<laughs> Kaç M S'in var? <laughs>
Abi Enes silah almıyor. Almıyor ya. Gel.
Bekliyorum seni. Bekliyorum seni. Oynuyorum.
Ana çok kötü ya.
Aa nasıl lan?
Bak işte.
Vuracağım seni. Bir defa A V M ile vurayım kuzucuk.
Yapacağım sana bu da hesap.
Ne olur ya. Ama sen de A V M aldın oyunun başında.
Yakışmadı.
Bana A V M vurmaya çalıştın.
Ama ben sana vurmadım.
Oha.
Gel buraya.
Tamam tamam tamam.
Of of.
Tamam sıkıntı yok. Haklı. A V M kullanmak sıkıntı. Ayıp olur, ayıp olur. Tamam ilk kere A V M kilimizi aldık, bırakalım artık.
Sen bekle.
on bire on bir. Ben senin karşında şu an bence on bire on bir gitmem bile benim için güzel bir şey diye düşünüyorum. Çünkü kuzucuk deli oyuncu arkadaşlar, dediğim gibi.
Bekle.
Oğlum nasıl ya? Sen oradan bana nasıl H S atabilirsin kardeşim? Sen hangi telefonu kullanıyorsun lan kuzucuk?
Kayıp yedi ultra abi.
Hayda ya.
Ölmüyor.
Lan ne ölmüyor? <laughs> A V M almıyorum.
Bak işte. Oo, bu sayılmaz abi ya. Ben
Neden?
bu internet kafa girecek ya.
Kuzucuk korktu kaçtı beyler, gördünüz. Kuzucuk korktu kaçtı. V S'de göstermiyor. Vallahi canı azalınca kaçıyor.
Hayırdır ya.
Canı azalınca kaçıyor. Ben bu V S'yi saymam. <laughs>
Bu oyun böyle. Olacak bir şey yok. Sen bana A V M atıyorsun değil mi? Şey.
Sen bana A V M atamazsın ki. A V M atarsan yeni gelen nihai seti alacağım sana.
Yemin et.
Evet. Bir baba bir de deneme yerlerine bak bak bak.
Bekle lan sen. Abi şey nihai setimi istiyorum.
Tamam işte üstünde var ya şu an nihai set.
Allah seni davul etsin Mehmet abi.
<laughs> Oğlum nasıl?
Mehmet abi beni de
Bir şey diyeceğim. Bende mi M S var oğlum? Ben bir anda nasıl o kadar benim canım eriyor ya? Saçmalık ha. Baksana canım.
benim bir şey
Bir saniyede canım eriyor oğlum benim. Sen iyilesin lan sen.
öyle bir şeyler var işte ya. Yani boş değil.
Baba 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 canıma bak. Ananı avradını.
Al işte ya. Nasıl böyle?
Şaka gibi ya.
Mehmet abi.
Ha canım.
The red team leads with thirty seconds left.
Ee, şey öldün.
Bir şey diyeyim mi? Canım yok. Kuzucuk canım yok. Huh. Bu çocukla V S atılmaz.
Yeah.
Bu çocuk bu hile kullanıyor bu.
<laughs> Mehmet abi kolaysın ya.
<laughs>
<laughs>
Şey, tamam kuzucuk, benden sana bir tane tavuk, eline koluna sağlık kardeşim. Canını yerim.
Bu arada çok teşekkür ederim abi nihai aldığın için. Arkadaşlar bu videoya bir e, bence bu on bin like gelir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim.
İnşallah inşallah. Ha.
Bu video on bin like gelirse arkadaşlar Mehmet abi benim evime basıyor. Ha, onu söyleyeyim.
O diğer videoya on beş bin istemiştik. on bin gelmiş. Bu videoya on bin isteyelim. on bin gelirse ev baskını.
Tamam.
Tamam. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.
Eee.